Okuma Atlası'ndan herkese merhaba. Ben Gizem, düz insan Gizem. Tarihte herhangi bir gün, herhangi bir gazeteyle karşınızdayım. Birazdan okuyacağım gazete haberlerinin görsellerini videonun herhangi bir yerinde görebileceksiniz. Gelelim gazetemize. Gazetemiz Ulus, tarihimiz 24 Mart 1937. Bakalım 24 Mart 1937'de ne olmuş, ne bitmiş. Komutay grubunda Başbakanımızın izahati. İnönü yakında Belgrad'a gidecek. Partide Romanya lehine sevgi gösterileri yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Komutay grubu bugün öğleden sonra Antalya Saylavı Doktor Cemal Tunca'nın başkanlığında toplandı. Bir diğer haberimiz, İtalya Dışbakanı Belgrad'a gidiyor. Belgrad'da bir anlaşma imza edilecek. Bir başka haberimiz, Egeliler Şehit Kubilay'ı derin saygıyla andılar. Kubilay için Menemen'de yapılan törende binlerce kişi bulundu. Bir diğer haberimizi paylaşıyoruz. Bu sefer Ankara'dan geliyor haberimiz. Ankara'da ilkokullar için yeni binalar yapılıyor. Maarif işleri için bu sene bütçede fazla tahsisat yapıldı. Ankara'da kültür sahasında son yıllarda iyi bir gelişme göze çarpmaktadır. Vilayetin kültür işlerindeki faaliyetlerin ehemmiyetli bir cephesini köy mektepleri teşkil etmektedir. Hususi idare bütçesinden son 5 yılda köy mektepleri inşaatına yapılan yardım 60 bin liraya geçmektedir. Önümüzdeki yıl içinde mektep yapılmasına devam edilecektir. Ege'de Satış Kooperatifi, İzmir'de bir Tarım Satış Kooperatifi Birliği kuruluyor. Ege'den bir haber geldi. Yeşilköy'de karaya oturan bir vapur var. Yeşilköy'de karaya oturan Roman vapuru kurtarıldı. Bir hafta evvel Yeşilköy Feneri önünde karaya oturulan Romanya bandıralı Bucuresti vapuru Türk Gemi Kurtarma Şirketi'nin Alemdar ve Bora Kurtarma vapurları tarafından bugün saat 15 raddelerinde kurtarılmıştır. Bucuresti vapuru akşam üzeri İstanbul Limanı'na gelmiş ve demirlemiştir. Kömür sergisi için bir hazırlık söz konusuymuş. Trenlerde fevkalade tenzilat ile tarife tatbik edilecekmiş. Amerika'dan bir haber var. Amerika'da feci patlama nasıl oldu? Bir patlama gerçekleşmiş. Sonrasıyla ilgili bir bilgilendirme yapılıyor. London Mektebi'ni yıkmış olan felaketin sebepleri hakkında tahkikat yapmaya memur askeri komisyon çalışmalarına devam ederek mütehassıs şavı dinlenmiştir. Bir de grev söz konusuymuş. Grev genel bir şekil almış. Genel grev dolayısıyla polis kariyerlerinin 9 fabrikasını işgal etmekte olan 6.000 grevciyi oldukları yerden çıkarmaya teşebbüs etmemiş. Kilisede çıkan hadiselerden sonra yapılan genel grev söz konusuymuş. Bu da Paris Mektubu başlığıyla paylaşılmış. Şimdi biraz da reklamlar. Philco radyolarını bizden arayın. Belediye reisliğinden var. Çubuk Barajı'na ve Orman Çiftliği'ne otobüs seferleri başlıyormuş.
Kömür sergisini görünüz. Milli Kömür Davası'nın her safhasıyla alakadar olan Beynelmilel Kömür Sergisi yurttaşlarımızın şahsi menfaatleri bakımından görülecek bir yermiş ve 23 Nisan'da Ankara'da açılıyormuş. Sinemalardan bir haber var. Son olarak bunu paylaşıyorum. Yeni sinemalar bugün bu gece Showbot, 24 Mart'ta Showbot varmış. Gündüzde Niçova adlı sinemalar varmış. 24 Mart 1937 tarihli Ulus Gazetesi'nden seçtiğimiz başlıklar bunlardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herhangi bir tarih, herhangi bir gazetede buluşmak üzere. Hoşçakalın.